Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Türkçenin en önemli konularından birini öğreneceğiz. Neden en önemli konu biliyor musun Tonguç evladım benim?
Bilemedim hocam.
Söylüyorum çünkü bu hem dilimizi korumak hem de karşı tarafla sohbet ettiğimizde, mesajlaştığımızda, elektronik posta ya da WhatsApp'tan mesaj yolladığımızda daha doğru anlaşılmamızı sağlıyor. Mesela şimdi sen diyebilirsin ki hocam D D'nın yazımı, M'nin yazımı gerçek hayatta ne işimize yarayacak? Bak şimdi odamı temizledi dediğimizde burada bir oda var. Bir ablamız var veya bir arkadaşımız var, bir abimiz var veya birisi var. Odamızı temizliyor. İşte diyelim ki Ahmet odamı temizledi. Eğer ayrı yazarsan o damı temizliyor. Bir tane dam var, evin damı. Eğer D ve M'yi de ayırırsan o damı temizledi. Yani Ayşe temizledi, Ahmet temizledi, Merve temizledi. O damı temizledi oluyor. Dolayısıyla yazdığımız ifadenin D ayrımı olacak, M ayrımı olacak ne kadar önemli olduğunu sadece bu örnekten bile anlayabiliriz. Dolayısıyla yazım kuralları çok çok önemli. Bugün seninle birlikte yazım kuralları alakalı birçok şeyi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Birçok şeyi güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ve sonrasında Tonguç Cup'ta Süpersonik kitabımızdan ve aynı zamanda Dinamo'dan, bak Süpersonik kitabımızda kaçmış? Test yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz özür dilerim. yüz yirmi dokuz, yüz otuz bir, yüz otuz üç, yüz otuz altı. Aynı zamanda Dinamo'da test kırk üç, kırk beş. Tüm derslerde test yirmi altı yirmi yedi ve Soru Bankası'nda test M onu bitirmemiz gerekiyor. Çünkü bu konu doğru yaptığımızda, yani bu konuyu iyi öğrendiğimizde hem mesajlarımızda karşı taraftakine saygı duyduğumuzu göstermiş oluyoruz. Hem de doğru anlaşılıyoruz. Hem de Türkçe yazılarından, Türkçe sınavlarından yüksek notlar alıyoruz. O zaman arkamıza yaslanalım, emniyet kemerimizi bağlayalım. Dersimizin sonunda T A S uygulamasından meydan okuma testimiz var. Onu da mutlaka izleyelim arkadaşlar. Daha doğrusu çözelim. <laughs> İzleyelim, yanlış söyledim Tonguç'um. Hazır mıyız Tonguç evladım benim?
Hazırım hocam.
Hadi bakalım o zaman dersimiz başlasın.
Tonguç Cup'a nasıl katılırım? beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflara özel düzenlenen Tonguç Cup'a katılmak için öncelikle tonguç akademi nokta com'a üyeliğimizle giriş yapıyoruz ve sağ üstte bulunan Tonguç Cup sekmesine tıklıyoruz. Sayfanın biraz aşağısına indiğimizde takımını belirle butonunu göreceğiz. Tıkladığımızda sınıfımızın doğru olup olmadığı teyit ediliyor. Doğru değilse sağdaki sekmeden hızlıca güncelleyebilirsiniz. Sınıfım doğru, takıma ata butonuna tıkladığımızda ise gördüğünüz gibi Tonguç Cup'taki takımımızı kolayca belirleyerek bu heyecanlı yarışmaya dahil oluyoruz. Hızlı çıtalar ya da bilge baykuşlardan birine dahil olduktan sonra izlememiz gereken yol aynı sayfa içerisinde yer alıyor. Eğer hala katılmadıysan tonguç akademi nokta com'da seni de Tonguç Cup'a bekliyoruz.
Özel isimlerde diyor ki Ahmet, Tekir, bunların hepsi özel bir isim. Özel isimlerin ilk harfi nasıl yazılır Tonguç'um?
Büyük yazılır.
Aynen bu kadar basit, büyük yazılır. Ahmet'in A'sı, Tekir'in T'si, İslamiyet'in İ'si, Türk Dil Kurumu, Almanca, İlk Çağ, Kuzey Kıbrıs, Galata Kulesi, Taksim Meydanı, Venüs, Rusya, Tanzimat Dönemi, İngiliz, hiç fark etmez. Özel isimler büyük yazılıyor.
Kedimin adı Mintoş, o da büyük mü yazılır?
Aynen, kedinin adı Mintoş, o da büyük yazılıyor. Mintoş da hemen yazalım buraya, Mintoş. Madem Ton- Tonguç'un kedisinin adı Mintoş. Mintoş'un M'si büyük yazılıyor. Bu kadar basit.
Yön sözcükleri isimden önce ise büyük yazılıyor. Kuzey Avrupa derken böyle. Ama isimden sonra ise özel isimden Avrupa'nın kuzeyi derken küçük yazılıyor. Dolayısıyla burada bir kez daha göstermek istiyorum. Doğu Anadolu derken D büyük tonguç evladım benim. Ama Anadolu'nun doğusu derken Anadolu'nun Anadolu'nun doğusu dediğimizde D'yi küçük yazıyoruz. Kuzey Amerika K büyük. Amerika'nın kuzeyi K küçük. Yer isimleri büyük fakat il, ilçe, köy, kıta küçük yazılıyor. Beşiktaş ilçesinin İ'si, Avrupa kıtasının K'si küçük yazılıyor. İstanbul ilinin İ'si küçük yazılıyor. İstanbul ili, ilin İ'si küçük yazılıyor. Akrabalık bildirenler küçük yazılıyor. Ayşe teyzemin T'si küçük yazılıyor. Deniz, nehir, göl ve benzeri Dicle Nehri derken N büyük yazılıyor. Önünde tarih varsa gün, ay, yani belli bir tarih varsa on üç Ocak diyorsun ya, on üç diye bir sayı var. O zaman buradaki ocağın O'su, Cuma'nın C'si büyük yazılıyor. Yoksa o zaman küçük yazabilirsin. Okul Ocak'ta gezi düzenleyecek dediğimizde buradaki O'yu küçük yazabiliyoruz. Mesela en sevdiğim ay, en sevdiğim ay Nisan'dır derken N büyük mü küçük mü sence?
Küçük hocam.
Harikasın, küçük. Niye? Çünkü belirgin bir tarih değil. En sevdiğim ay Nisan'dır diyorsun. Ama yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dediğimizde neye nasıl?
Büyük hocam.
Harikasın. Bu sefer büyük. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi. Dolayısıyla bu açılış tarihinde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide tabii ki de ne yapmamız lazım? Biz diyeceğiz ki bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan, Nisan'ın N'sini büyük yazıyoruz. Niye? Çünkü belli bir sayı var. Burası önemli. Şimdi ki'nin yazımına baktığımızda bağlaç olan ki ayrı yazılıyor. Ek olan ki ise bitişik yazılıyor bak. Anlat ki dinleyeyim. Gel ki göreyim dediğimizde bu ki ayrı yazılıyor. Ama ek olan ki penceredeki, sınıftaki, okuldaki ki dediğimizde o bitişik yazılıyor. Bunun kuralı şu. Ki'den sonra ler eki getirilirse bitişik yazabiliyorsun. Getirilemezse ayrı yazıyorsun bak. Anlat ki dedik ya, anlat kiler diyebiliyor muyuz?
Hayır hocam.
O zaman diyemiyorsak bu olmadığı için bunu ayrı yazıyoruz. Ama penceredekiler diyebiliyoruz. O zaman bunu bitişik yazıyoruz. Bu kadar basit. Yani sınıftaki, sınıftakiler diyebiliyoruz. Gel ki göreyim seni. Bak buraya yazıyorum. Gel ki göreyim seni. Gel kiler diyemiyoruz. O zaman ayrı yazılıyor. Bu kadar basit. Bir de şunu bilmemiz lazım. Sanki, oysa ki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü, madem ki, illaki gibi şeyler var. Bunlar daima bitişik yazılıyor. Bunlarda lerler ekine bakmıyoruz. Şimdi o zaman lere getirebiliyorsak ki'yi bitişik yazabiliyoruz. Getiremiyorsak ayrı yazıyoruz. Gelelim D'ye. Bağlaç olan D ayrı yazılıyor. Ahmet gelecekmiş diyebiliyorsun. Ahmet de gelecekmiş diyebiliyorsun. Cümleden atabiliyorsun ve bu bağlaç olan D ayrı yazılabiliyor. Ama Ek olan D, T T de olabiliyor. O daima bitişik yazılıyor. Bak, mutfakta yemek yapıyor. Mutfak yemek yapıyor diyemezsin. O zaman ne demen lazım? Mutfakta yemek yapıyor demen lazım. Buradaki T'yi bitişik yazman gerekiyor. Ve çıkarınca da anlam değişiyor. Mutfak yemek yapıyor. Bu anlam farklılaşıyor. Demek ki D D'da cümleden çıkarıp çıkarmamaya bakıyoruz. Çıkarabiliyorsak ayrı, çıkaramıyorsak bitişik yazıyoruz. Ki de ise ellerek getiriyoruz. Bu kadar basit. Mesela bir tane cümle yazayım. Bunu beraber yapalım Tonguç'um. Şimdi yazıyorum buraya. Duydum ki, duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Unutmuşsun beni diyelim biz, uzatmayalım. Buradaki ki doğru mu yazılmış, yanlış mı yazılmış Tonguç'um?
Yanlış yazılmış.
Harikasın, yanlış yazılmış. Niye? Çünkü duydum kiler diyemiyoruz. O zaman duydum kiler diyemiyorsak duydum ki diye ayrı yazmalıydık. Doğrusu bu olmalıydı. Bu yanlış yazılmış. Bir tane daha örnek sorayım. Bir de D ile alakalı örnek sorayım. Bugün bizde kalalım. Bugün bizde kalalım virgül. Yarın sizde kalırız. Şimdi buradaki D'lerin yazımına bakıyorsun Tonguç'um. Bak şimdi. Bugün biz kalalım, yarın siz kalırız olmuyor bak. Bugün biz kalalım, yarın siz kalırız olmuyor. O zaman buradaki D'leri çıkaramıyorsak bu ne olması lazım? Bitişik yazılması lazım. Tamam. Şimdi geldik diğer kısmımıza. Burayı bitirdik D D'ları. Mi'nin yazımı. Mi hep ayrı yazılıyor. Kaldı mı? Sen de mi geldin? Verecek misin? Güler misin? Ağlar mısın? Bunlar hep bu şekilde ayrı yazılıyor. Güzel mi güzel bir gün? Yağmur yağdı mı dışarı çıkamayız dediğimizde, yani pekiştirmelerde ya da e, koşul cümlelerinde de hep ayrı yazıyoruz. Sayılar daima ayrı yazılıyor. on beş, yüz elli hep ayrı yazılıyor. Sıra sayıları ikinci diye de yazabiliyorsun. İkinci diye de yazabiliyorsun. Bu şekilde de yazabiliyorsun. Ama üleştirmeler sadece bu şekilde yazıyla yazabiliyorsun. Sayıyla yazamıyorsun. Üçer diye yazamıyorsun. Bir de burada ikincilerde şuna dikkat et Tonguç'um. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yirmi, elli diyelim mesela. Şimdi bunlara e, ince ekini getiriyorum şimdi. bir, e, bire mesela ince eki getirdiğimizde şu şekilde bir R ile bittiği için birinci diyebiliyorsun. Üç, üncü diyebiliyorsun. Ya da dört üncü diyebiliyorsun. Beş inci diyebiliyorsun. Sekiz inci diyebiliyorsun.
altı ve yediyi unuttunuz hocam.
Evet, altı ile yediyi bilerek unuttum Tonguç'um. Şimdi söyleyeceğim. ikiyi de unuttum hatta. Dokuz uncu diyebiliyorsun. On uncu, on bir inci. Şimdi gelelim bunlara. Bunların sonu zaten i ile bittiği için ikiyi ikinci yazarken bir daha i yazmıyorsun. iki N C'yi yazıyorsun. Altıncı, yedinci, on ikinci, yirminci, ellinci demen gerekiyor. Çünkü bunların sonu zaten i ile bitiyor. Buraya dikkat et. Üleştirmelerde zaten herhangi bir şekilde e, sayıyla yazamadığın için hep yazıyla yazman gerekiyor. Ek getirirken de dikkat edeceğiz. bin dokuz yüz seksen beş T dememiz gerekiyor. on üç T dememiz gerekiyor. Bunu da hatta şöyle göstereyim. Bak burada Şöyle göstereyim bak şimdi. Diyelim ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diyelim. Şimdi bir D diyebiliyorsun. iki D, altı D, yedi D, sekiz D, dokuz D, on D diyebiliyorsun. Ama üç D değil üç T diyorsun. dört D değil dört T diyorsun. beş D değil beş T diyorsun. Çünkü bunlar da ünsüz benzeşmesi oluyor Tonguç evladım benim. Şimdi gelelim kısaltmaların yazımına. Büyük harfli kısaltmalarda T B M M, T D K, H G S diyoruz. Kısaltmalara getiren eklere dikkat et. RTÜK'ten diyebiliyoruz. T D K'nin diyebiliyoruz. Ama bazı insanları ben görüyorum T D K'nın diyor. T D K'nın olur mu?
Hayır hocam.
Hayır olmaz, öyle bir şey yok. T D K'nin demen lazım. Yani mesela T T K, Türk Tarih Kurumu T T K'nın diyor. T T K diye bir şey yok Türkçe'de. T T K'nin dememiz lazım. Sonunda nokta bulunanlar Almancadan İngilizce derken bu şekilde kesmeye gerek yok. Küçük harfle yapılanlarda da yine santimetreyi K G'den deyip kilogramdan diye yazabiliyoruz. Niye? Çünkü burada açılımı okunuyor. Şey daima ayrı yazılıyor. Güzel şey, iyi şey, kötü şey, bir şey, çok şey, her şey hep ayrı yazılıyor. İkilemeler teker teker, eski püskü, tek tek, el ele, kol kola hep ayrı yazılıyor. Her sözcüğü herhangi hariç ayrı yazılıyor. Her biri, her an, her gün. Bak yukarıda yazıyordu zaten. Her şey hep öyle yazılıyor.
Herhangi bir şey nasıl yazılıyor hocam?
Söyleyeyim nasıl yazıldığını bak. Herhangi bir şey böyle yazılıyor Tonguç'um. Herhangi bir şey diye yazıyorsun. Güzel bir soru sordum. Çok sorulur. Herhangi bir şeyin yazım bu evladım. Şimdi ayrı yazılanlara baktığımızda gök cisimleri kuyruklu yıldız ayrı yazılıyor. Çevre yolu, hava yolu ayrı yazılıyor. Karayolu ayrı yazılıyor. Çörek otu, kuş üzümü gibi bitki adları ayrı yazılıyor. Köpek balığı gibi hayvan isimleri ayrı yazılıyor. Ses, ses düşmesi veya türemesi olmayan bileşik eylemler ayrı yazılıyor. Yani mesela terk etmek, fark etmek, işte hak etmek, işte mutlu etmek dediğimizde bunlarda ses olayı olmadığı için ayrı yazıyoruz. Ama eğer ses olayı olursa bak, af etmek, zannetmek, hissetmek de ne oluyor? Af etmek demiyoruz. Ne diyoruz? Affetmek diyoruz. O zaman bunlar bitişik yazılıyor. Zannetmek, hissetmek dediğimiz için ses olayı olduğu için Tonguç'um bunları daima ne yapıyoruz? Tabii ki de bitişik yazıyoruz. Ara yönler bitişik yazılıyor. Güneydoğu, kuzeybatı, huzurevi, postane, kitabevi bunlar da yine hep bitişik yazılıyor. Alt üst soyut anlamdaysa bitişik yazılıyor. Akşamüstü, bilinçaltı bu soyut, bilinçaltı soyut bir şey bitişik yazılıyor. Kuşburnu, deve tabanı artık yani köpek balığı gibi değil. Köpek balığı zaten bir balık ve köpek gibi. Ama kuşburnunun kuşun burnuyla alakası yok. Deve tabanının devenin tabanıyla alakası yok. Bunlar hep mecazlaşmış. Baş hekim, baş aktör, baş bakan bunlar hep bitişik yazılıyor Tonguç'um. Sapsarı, masmavi, bembeyaz bunlar bitişik yazılıyor. Ama az önce söylediğimiz gibi ses olayı varsa affetmek, kaybolmak, affetmek, zannetmek, hissetmek hep bitişik yazılıyor.
Şimdi bir etkinliğimiz var, bunu yapalım. Gel bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangilerinde D D bağlacının yazımı ile ilgili bir yanlış yapılmıştır? D D'nin kuralı neydi Tonguç'um?
Cümleden çıkaramıyorsak birleşik, çıkarabiliyorsak ayrı yazılır.
Harikasın. Kuralımız buydu. Şimdi gel bakalım. Her şey güzel ama şu gürültü de olmasa daha iyi olacak. Hmm. D'yi kapatıyorum, cümleden çıkarıyorum. Senin dediğin gibi yapacağım. Her şey güzel ama şu gürültü olmasa daha iyi olacak diyebiliyoruz. O zaman ayrı yazmamız lazım. E, ayrı da yazmış. O zaman bu doğru. Matematik öğretmenimiz belki bugün de okula gelmeyecek. Şimdi D'yi kapatıyorum. Matematik öğretmenimiz belki bugün okula gelmeyecek diyebiliyoruz. Ama bitişik yazmış. O zaman bu yanlış oluyor. Niye? Belki bugün D okula gelmeyecek dememiz lazımdı. Matematik kitabım ev kaldı diyebiliyor muyuz Tonguç'um?
Hayır hocam.
E, diyemiyorsak o zaman bitişik yazılmalıydı. Ama ayrı yazmış. O zaman bu da yanlış. İlkbahar mevsiminde çiçekler açar. İlkbahar mevsimin çiçekler açar diyemiyoruz. O zaman bitişik yazılması lazım. E bitişik yazmış. O zaman doğru. Fikirleri diğerlerinden çok farklıydı. Fikirleri de diğerlerinden çok farklıydı. Yani böyle de söyleyebiliyoruz, böyle de söyleyebiliyoruz. O zaman ayrı yazılması lazım. Zaten ayrı da yazılmış. O zaman bu da doğru. Televizyon çok güzel bir film vardı. Anlamsız oluyor. O zaman bitişik yazılması lazım. Ama ayrı yazılmış. O zaman yanlış olmuş diyoruz. Burada televizyonda demesi lazımdı. Televizyonda diye bitişik yazmalıydı. Ee, evde kal derken evde diye bitişik yazmalıydı. Bu da önemli. Şimdi o zaman kuralımız çok basit. Cümleden çıkardığımızda cümleyi yine okuyabiliyorsak ayrı yazıyoruz. Ki ayrı yazmışız. Olmuyorsa bitişik yazıyoruz. Bağlaç olan ki kalıplaşmış birkaç örnek dışında ayrı yazılır. Aşağıdakilerin hangisinde bitişik yazılması gereken ki ayrı yazılmıştır diyor. Bakalım. Şimdi müşteriler memnun ki sürekli buradan alışveriş yapıyor. Memnun kiler diyemiyoruz. Diyemediğimiz için ayrı yazmamız lazım ki ayrı yazmış. Ne var kiler diyebiliyor muyuz?
Diyemiyoruz.
Diyemiyoruz. O zaman bu da yine ayrı yazılması lazım. Ayrı yazmış. Burada sıkıntı yok. Sınavdan düşük not aldı. Halbuki sınava çok çalışmıştı. Şimdi burada bir kuralımız vardı. Halbuki, madem ki, çünkü bunlar daima bitişik yazılıyordu. Dolayısıyla burada bunun hatası yapılmış. Anlaşılan o kiler diyemiyoruz. O zaman buraya da ler eki gelmediğine göre, bak buraya da ler eki gelmiyor. Ler eki gelmediği zaman daima ayrı yazılması lazımdı. O yüzden A'da, B'de ve D'de ayrı yazdı. C'de de gelmiyor ama C'de kural farklıydı. Madem ki, halbuki, belki, çünkü, meğer ki, illa ki bunlar hep bitişik yazılıyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayılara getirilen ekin yazımına yanlış yapılmıştır diyor. Takımımız beşinci sette rakibine fark attı. beş inci. Burada bir sıkıntı yok. Okulumuz bin dokuz yüz seksen beşte yapılmış. Aa ne demiştik? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yazmıştık. birde diyebiliyorduk. ikide diyebiliyorduk. İşte altıda, yedide, sekizde, dokuzda, onda diyebiliyorduk. Ama üç T dememiz gerekiyordu. dört T, beş T dememiz gerekiyordu. Burada bin dokuz yüz seksen beş D demiş. O zaman bu yanlış, T olacaktı. Cevabımız B. Şirket gelirlerinin bir bölü ikisi çalışanların maaşlarına gidiyor. Her sabah sıfır sekizde saat sekizde uyanırım diyor. Burada bir sıkıntı yok. O yüzden cevabımız B.
Metindeki numaralanmış kelimelerin hangisinin yazımı yanlıştır diyor. bin dokuz yüz altmış beşten, tamam bu doğru, beri. Doğu Marmara, bu da doğru. D S İ'nin verilerine göre en kurak dönemini yaşıyor. Susuzluk Sapanca Gölü'nden aşırı çekilmesine, bu da gölün kurumasına yol açıyor. Sapanca Gölü'nün G'si nasıl yazılır Tonguç'um?
Büyük yazılır.
Harikasın, büyük yazılır ama burada küçük yazmış. O yüzden dördüncü ifadede hata olmuş. Metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinin yazım yanlışı vardır diyor. Geçen cuma okulda Türkçe dersindeydik. Burada bir sıkıntı yok. Geçen cuma diyor, bir, bir sayı vermemiş. Dolayısıyla bunu küçük yazabiliriz. Öğretmenimiz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için sınıfımızı süsleyelim mi dedi. Burada bir sıkıntı yok. Türkçe öğretmeni Tüzün Hanım'ın önerisini sevinçle kabul ettik ve öğretmenimizin daha önce hazırladığı malzemelerle sınıfı süsledik. Ama pazartesi günü sınıfa girdiğimizde balonların hepsi inmişti diyor. Bak şimdi buradaki pazartesinin P'si küçük olacaktı. Niye? Çünkü belirgin bir tarih değil. O yüzden D'de hata yapılmış. Ve ödüllü sorumuzun cevabını mutlaka yorumlara yaz. Görüşmek üzere Tonguç'um.
Tonguç Dershane sundu.